Cemre, bebeğin cinsiyetini öğrendik canım sen. Niye? Niye karanlıkta duruyorsun? Uyuyor muydun yoksa? Cemre? Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Biz Serkan'la ayrıldık.
Nasıl ya? Ciddi ciddi ayrıldınız mı şimdi?
Evet, bitti her şey.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz?
Serkan annesiyle konuşmuş, Tuna'yı kovdurmuş işten.
Ne? Oha ya, kıskançlığa bak.
Cemre, Serkan böyle bir şey yapmaz.
Nasıl yapmaz ya? Çocuğun ağzını burnunu kırdı. Kovmaya mı çekinecek?
Meral'cim biraz yapıcı olsan görmüyor musun kızım?
E, yani Serkan da salaklık. Ne hakkı var benim arkadaşım bu kadar üzmeye? Ya Cemre, kıyamam ya. Ağlama bak, gerçekten hiç değmez bu erkeklere. Ne, haksız mıyım? Kıyamam ben sana.
Canım kardeşim benim.